Emeklilerin bayram ikramiyeleri öne çekilecek. Herkes Nisan ayında yatmasını bekliyordu. Emeklilere yönelik olarak Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ödenecek 3000 TL'lik ikramiyelerin detayları, geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayınlanmıştı. Ancak, ödeme takvimi üzerinde yapılan çalışmaların sonucunda, ödeme tarihleri değişeceği iddia edildi. İkramiye tutarlarının 1 ila 9 Nisan tarihleri arasında hesaplara yatması beklenirken, kulislerde konuşulan bilgilere göre söz konusu ödeme takvimi öne çekilecek. Yeni düzenleme gündemde. 2018 yılında başlatılan ve yılda iki kez gerçekleştirilen bayram ikramiyeleri, bu yıl 3000 TL olarak artırılmıştı. Resmi gazetedeki düzenleme ile birlikte, emeklilerin bayram ikramiyeleri resmileşirken, geçtiğimiz yılki ödeme takvimi nedeniyle bu yılki 3000 TL'lik ikramiyelerin 1 ila 9 Nisan tarihleri arasında hesaplara yatması bekleniyordu. Ancak, Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasındaki çalışmalar sonucunda, emekli ikramiyelerinin seçimden önce hesaplara aktarılması yönünde bir düzenleme yapılması gündeme geldi. Kulislere göre, hükümet, milyonlarca emekliye yeni yılda beklenen zam oranını belirleyemediği için, seçimlerden önce emeklilerin memnuniyetsizliğini hafifletmek amacıyla ikramiye ödemelerini erken yapmayı planlanıyor. Ödeme tarihi öne çekilecek. Bu doğrultuda, geçen yılki uygulamalara dayanarak, 1 ila 9 Nisan tarihleri arasında ödenmesi beklenen 3000 TL'lik ikramiyeler için olası yeni bir tarih belirlendi, 25 ila 29 Mart. Henüz resmi bir açıklama yapılmamakla birlikte, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilerleyen günlerde ödeme takvimini kesinleştirmesi bekleniyor. Kulislerde konuşulan bilgilere göre, milyonlarca emekliye yeni yılda beklediği zam oranını veremeyen iktidar, seçimlerden önce emeklilerin öfkesini bir nebze olsun dindirmek için sandığa gidilmeden önce ikramiye ödemelerini tamamlamak istiyor.